Bu dersimizde site yöneticisini inceleyeceğiz. Aynı zamanda bir FTP bağlantısı oluşturacağız. Öncelikle site yöneticisine ulaşabilmek için iki bölümümüz var. File altından Site Manager'ı kliklememiz yeterli olacak. Veya hemen ikonların olduğu bölümden ilk sıradaki Site Manager'ı kliklememiz yeterli olacak. Bu bölümü açtıktan sonra bu bölümde öncelikle sol bölümde kullanabileceğiniz yeni bir site veya yeni bir folder. Öncelikle elinizde onlarca web siteniz olabilir. Bu onlarca web sitesini gruplayabilmek için klasör içerisine bu bağlantılarını hiyerarşik olarak yerleştirebilirsiniz. Yani klasör şeklinde bağlantılarınızı listeleyebilirsiniz. Örneğin hemen yeni bir klasör oluşturalım ve bu klasör içerisine Oxo Domain ismini verelim. Ve Oxo ile ilgili domainlerin hepsini bu klasör içerisine oluşturmamız daha düzenli bir hal alacak. Veya kişisel web sitenizde hemen yeni bir klasör daha oluşturalım. My Site seçelim ve bunun içerisine Ersin Domain dediğimizde kişisel domainlerimizi Ersin Domain klasörü içerisine, Oxo ile ilgili domainlerimizi de Oxo Domain içerisine rahatlıkla yerleştirebiliriz. Yani bağlantılarınızı da klasör sistemi gibi hiyerarşik bir şekilde yerleştirmeniz mümkün olacaktır. Örneğin Ersin Domain için yeni bir site eklememiz gerekecek. New Site bölümünü kliklediğimizde yeni bir site bağlantısını hemen oluşturacak. Oluşturduğumuz andan itibaren buna bir isim vermemiz gerekecek. Bu isim sadece ve sadece bu panelde görebileceğiniz isim. Yani gördüğünüzde tanıyabileceğiniz isim. Tavsiyem kullanacağınız domainin başında www olmadan yazmanız yeterli olacaktır. Bu bölüme geldikten sonra hemen sağ bölümde site ile yani bağlantı ile ilgili olan gerekli ayarları yapacağımız bölüme geleceğiz. Bu bölümde varsayılan olarak açık olan General bölümü içerisinde gerekli olan bütün işlemleri yapabiliriz. Eğer daha ayrıntılı işlemler yapmak isterseniz Advanced veya Transfer Settings, aynı zamanda Char Set yani karakter setini de ayarlayabileceğiniz bölümlere de ulaşabilirsiniz. General sekmesi bir bağlantı oluşturabilmek için ve genelde bütün işlemler için yeterli bir panel olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle host bölümüne yazacağınız adresi inceleyelim. Öncelikle ersin.tv olarak bir domain adresimiz var. Bu adresimizi browser içerisinden kullanmaya çalıştığımızda www.ersin.tv olarak yazmamız yeterli olacak. Fakat bu HTTP protokolü olduğu için, yani Hypertext Transfer Protokolü olması sebebiyle bu browser içerisindeki kullanacağımız yöntem olacak. Www. Biz FTP yani File Transfer Protokolü kullanacağımızdan dolayı www yerine .tv yazmamız yeterli olacak. Yani dosya transferi için kullanacağımız protokolü hemen domainimizin başına www'nun yerine yazmamız yeterli olacak. Bunun dışında hemen port bölümüne, port HTTP üzerinden 80 veya 8080 portlarını kullanabilir. Fakat FTP protokolü 21 portunu kullanacaktır. Bu sebeple 21 yazmamız yeterli olacak. Protokol kısmına gelince öncelikle File Transfer Protocol, yani biz FTP kullanmak istiyoruz. Diğer taraftan SSH dediğimiz, yani güvenli File Transfer Protokolü, Secure File Transfer Protokolü de seçebiliriz. Bu kullandığınız FTP, kullandığınız hosting içerisinde bağlantı şeklinize göre değişecektir. FTP burada bizim bağlantı olarak kullanabileceğimiz yapı. Eğer SFTP'yi olarak bağlantı kurmanız gerekiyorsa da direkt buradan SFTP'yi seçmeniz gerekecek. Fakat eğer SFTP'yi karşı taraf desteklemiyor ise, böyle bir bağlantı şeklini kullanmıyorsa bağlantıyı FTP olarak yapmanız gerekecek. FTP seçtikten sonra encryption yöntemini Plain FTP olarak seçmeniz yeterli olacaktır. Diğer taraftan bazı bağlantılarda ki bu advanced yapılarda ki bazı özel FTP bağlantılarında kullanılabilen TLS bağlantısı üzerinden de bu işlem yapılabilir. Fakat TLS bağlantıları sadece özel amaçlı kullanılabilen bir yapılardır. Aynı zamanda performans farkı da olacaktır. Biz Plain FTP seçiyoruz. Domainimizi, host adresimizi yazdık, portumuzu yazdık. FTP protokolünü, yani secure değil, normal standart olarak kullanılan FTP'yi kullanacağımızı belirttik. Bunun dışında hemen encryption zaten varsayılan olarak seçilen plain FTP'yi seçtik ve diğer taraftan hemen kullanıcı bilgilerimizi hazırlayacağımız, gireceğimiz bölüme geldik. Öncelikle anonim olarak seçenek bizim işimizi görmüyor. Yani herkesin şifresiz olarak bağlanabileceği bir FTP eğer bağlanmak istiyorsanız burada anonimi seçmeniz yeterli olacaktır. Diğer taraftan normali seçtiğimiz andan itibaren bizden bir user ve password isteyecek. FTP password ilgili hosting firmasının kontrol paneli üzerinden FTP client bölümü içerisinde oluşturabileceğiniz, oluşturmanız gereken bir kullanıcı adı ve şifresi. Hemen göstermek gerekirse gördüğünüz gibi Ersin TV'nin üzerinde kullanabileceğimiz bir hosting ve bunun içerisinde FTP bağlantısı olarak iki tane belirlemişiz. Username ve password kısmını gireceğimiz bölüm olacak. Standart olarak aldığınız hosting firmasının size verdiği kullanıcı yani yönetici paneline gireceğiniz şifreyle ilgisi yok. Sadece FTP account yani FTP için kullanacağınız kullanıcı ayarları ayrıca sizin belirleyeceğiniz ayar olacaktır. Bunu özellikle dikkat etmek gerekecek. Bunun dışında hemen yazalım.
Şifremizi de yazalım. Bu işlemden sonra artık connect dememiz yeterli olacaktır. Diğer taraftan yönetim olarak rename, yani Ersin TV'yi ismini değiştirmek istersek ya da sol bölümde seçili olan herhangi bir şeyin ismini değiştirmek, silmek veya kopyalamak gibi işlemleri rahatlıkla bu bölüm içerisinden yapabilirsiniz. Connect dediğimiz andan itibaren hemen bağlantı kuracaktır. Kaydettikten sonra da bağlantı kuracaktır. Eğer OK dediğimiz dersek direkt olarak herhangi bir bağlantı kurmadan bu site manager'a, yani site manager'a yerleştirecektir. Biz connect kısmını bağlandıktan sonra gördüğünüz gibi log bilgisini, yani bağlantı bilgisini hemen yukarıda gösteriyor. Diğer taraftan hemen karşı tarafta, yani ersin.tv içerisindeki klasör sistemini gördüğünüz gibi burada kullanabiliyoruz. Bu bilgisayarımız, bizim bilgisayarımız local site, diğeri uzak bilgisayar, yani ersin.tv'nin içerisindeki dosya sistemini görebileceğimiz bölüm olacak. Şu anda bir bağlantı kurduk ve bağlantının başarılı olduğunu da hemen üstteki bölümden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Eğer bağlantıyı kapatmak istersek hemen üst bölümdeki Disconnect bölümüne kliklediğimizde hemen bağlantıyı gördüğünüz gibi koparacaktır.